Saçları dökülüyordu, eşinin lafını dinledi, bir estetik merkezinin kapısını çaldı. Bir günde otuz yıl önceki sırma saçlarına kavuştu. Yetmedi, dünya tıp literatürüne girdi. Belki de kellik tedavisinde çığır açacak. Nasıl yani derseniz buyurun izleyelim.
yetmiş milyon saç teli ekilmiş olabilir bence.
Milyarlarcadır herhalde ama.
Ne bu kadar çok,
iki bin. üç.
Ne de bu kadar az. Türkiye'de saç ekiminde bir rekora imza atıldı. Bir seansta on yedi bin beş yüz saç teli nakledildi.
Tıp literatürüne girmiş yedi bin iki yüz kök bir seansta, tek bir seansta, bir oturumda yapılmış bir başka vaka şu anda bilinmiyor dünya üzerinde.
Normalde en fazla üç bin beş yüz kök nakledilebiliyor. Ancak Mehmet Şafak Anılmış diğer hastalardan farklı.
Verici bölgeye baktığımız zaman çok kuvvetli bir kök yapısının olduğu ve gerçekten hani dünyada rekor sayılabilecek bir ekime e, yapabileceğimizi söyledik.
Onu on iki saatlik mega seansa ikna edense eşi.
Eşimin de daha çok baskıları oldu. Yoksa ben bunu fazla aklıma getirmedim ama onun çok ciddi baskısı oldu.
Zor oldu ama değdi. Anılmış gençlik günlerine döndü.
Saç köklerine indiğimiz zaman köklerin çok sık olarak ekildiği, santimetre karede ortalama olarak otuz beş kırk saç telinin mevcut olduğunu izlemliyoruz.
Bambaşka bir heyecan, bambaşka bir duygu. Aynaya bakınca o insan gidiyor, başka bir insan geliyor.
Erkekler için saç kadar sakal da önemli.
Açıkçası ben sakallarımı kestirince hani bir yüzüm böyle çok e, çıplak hissediyorum, üşüyorum.
Kesinlikle sakallı olmalı. Çünkü daha bir karizmatik duruyorlar. <laughs>
Sakal modasının başını ünlü isimler çekti. Ama her erkek sakal konusunda şanslı değil. Çare yine estetik merkezlerinde.
Yani seyrek olup top sakal bıraktığında anlamlı bir yoğunluk oluşturmayan hastalardan talep alıyoruz. Veyahut hiç sakalı olmayan hastalardan ciddi bir talep alabiliyoruz.
İşlem saç ekiminden kısa sürüyor, üstelik daha avantajlı.
Tutma oranı yüzde doksan beş civarında. Hatta saçtan daha iyi çünkü yüz bölgesinin dolaşımı çok daha iyi olduğu için. Hani bir fire olayını hasta gözüyle fark etmeyecek derecede düşük oranda bir fire oranımız vardır.